I've been watching you. A la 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 long.
Dostum dostum çok pardon ya. Korkma ya. Para istemeyeceğim. Bizim bir müzik grubumuz var. Çok fazla bir araya gelemiyoruz yani grupla da. Bir araya gelsek güzel işler çıkartır mıyız? Bence çıkartırız ama bateriste bakıyorsun bir sokak aşağıda Karanfil diye bir yer var ya dostum. Köprünün altında sızmış abi herif. Ya gitariste bakıyorsun. Oğlum gitaristi geçen hafta kaybettik ya. Adam ölmüş. İçerideki odada bunlar 8 kişi yatıyor. Biz de salonda 16 kişi uyuyoruz. İçeriden iğrenç kokular geliyor. İçeri bir girdik abi. 3 gün sonra giriyoruz ama. İçeri bir girdik, adam böyle ölmüş abi. Ya dostum aslında ben sana bir adres soracaktım ama Tunalı 20 Caddesi'nde bir ikinci elci var, onu herkes bilir yani. Bu kazağı ben oradan aldım. Ya kazak bende böyle bir kaşınma falan yaptı abi. 3 gündür de kaşınıyorum. Ya bitlenmiş olsam bilirim yani. Daha önce de bitlendim. Malum bizim oralarda bir söz vardır dostum. Rastalı saçlarına, bit düşmüş uçlarına, Olimpos'un yamaçlarında tüttür be bropa. Ya tüttür demişken dostum ben daha sabah kapımı açamadım ya. Ya sen ne varsa ya bana 1 lira vereceğim. Şimdi sen çok yüksek ihtimalle beni Greenpeace'çi falan zannettin dostum ama onlarla biz rakip gibi bir şeyiz. Piyasayı biraz malum düşürüyoruz. Biz 1 lira istiyoruz. Onlar tek seferde 5-10 lira para istiyorlar. Grupa yapılacak iş değil o insan onu. Alıştıra alıştıra söyleyeceğim biraz böyle abi ya. Biraz daha sakin ya. Bizde şey yok ama ben sana sonra mutlaka geri göndereceğim onu zaten. Borçlarımı da yazıyorum geri dostum. Buralarda bir yerlerde kalemim olacaktı. Kafamda kalmış dostum ya. Ya geçen gün kafamdan kırlangıç çıktı. Kafama var ya yuva yapmış, ben de çok ses etmedim. Doğanın dengesiyle oynamamak gerek bir yerde. Sen adını söyle dostum, ben senin yazıyorum adını zaten. Şöyle 11. sıraya yazacağım. Ay başına doğru ben sana bunu 2 lira olarak geri göndereceğim. Bizde bir yerden sonra çok fazla cinsiyet ayrımı kalmıyor dostum. Mesela benim hatunla aynı jileti kullanıyorum 4 yıldır. Çok fazla ayrım yapmaya da gerek yok dostum ya. Zor durumda kalınca neler neler yapılıyor yani, gördük. Ya bu ayrımlar yüzünden buralarda değil miyiz? Biz nerelerdeyiz ya? Nereye geldik lan biz? 1 liram varsa ver dostum. Ver dostum. 1 liram varsa ver dostum. Dostum dostum çok pardon, çok pardon. Bir yerini acıtmadım değil mi ya? Şu güzel kardeşimin yüzü hürmetine bir abone olursak benim için var ya çok kral olur ha. Mükemmel bir adamsın dostum. Herkese anlatacağım sonunda seni. Dövmecimi bile anlatacağım oğlum. Çok iyi adam.